Herkese merhaba. İzmir'in YouTube kanalı İzmirtube'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Kardelen Bayraktar. Şu anda Menderes Değirmendere'deyiz. Bir fidan bir dünya ağaç dikim şenliği için buraya geldik. Herkese iyi seyirler.
Büyükşehir Belediyesi'nin hurdalığından gidip topladığı malzemelerle atıktan bir dünya çalışması yapıyoruz. Onun üstüne de kıtaları getireceğiz burada katılımcı çocuklarla beraber.
Etkinlik alanına geleli yaklaşık bir saat oldu. Çok keyifli bir etkinlik gerçekten. Ben çok korkuyordum çünkü bugün günlerden 29 Ocak ve hava soğuk olur diye bekliyordum. İçime bayağı kayak termal içlik giyip geldim. Az önce bir beyefendiden duydum. <laughs> Eşinin kilotlu çorabını giymiş. <laughs> Ama hava çok güzel, hiç üşümüyoruz.
Orman yangınlarına ve iklim krizine dirençli bitki örtüsü oluşturmak için diktiğimiz bu fidanlar yeşerecek ve geleceğe umut olacak.
Gelecek kuşaklara yaşanabilir bir dünya bırakmak için el ele verip doğamızı, onun içindeki tüm canlıları canla başla korumaya devam edeceğiz. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için tekrar hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ağaç şenliği etkinliğinde benim kafama 3 tane soru takıldı. Bu soruları buranın yetkilisi olarak Göktuğ'a sormak istiyorum. Birinci sorum, neden bu lokasyon seçildi?
Neden bu lokasyon seçildi? Bu lokasyon İZSU'ya ait bir mülkiyet, Tahtalı Barajı'nın kenarında ve ağaçlandırmaya uygun bir lokasyondu.
Hı hı.
İzmir'in doğal bitki örtüsünü tekrardan canlandırabileceğimiz bir yer olduğu için bu lokasyon seçildi.
Bu fidanların çeşitlerinin bu bölgeye herhalde uyumlu olduğuyla alakalı bir durum var. Bunu da biraz açabilir misin?
Zaten burada işte doğal kızılçamlar var. Onun yanında yine bu etrafta yaptığımız saha gözlemleri sonucunda gözlemlediğimiz karaçalı olsun, işte palamut meşesi olsun, 16 türümüz var. 16 tür belirledik ve bu alanda dikimleri yapıldı.
Çok güzel. Ve üçüncü sorum, neden mesela 29 Ocak? Bu mevsim doğru bir mevsim mi fidan dikmek için?
Ya bu mevsim Ege ve Akdeniz kıyısı için doğru bir mevsim. Hani biliyorsunuz zaten ülkemiz Akdeniz kuşağında bulunan bir ülke olduğu için iklim olarak da yazları genellikle kurak, kışları yağışlı, mevsimselliğin görüldüğü bir iklim görülüyor. Dolayısıyla yağışlı mevsimde bir ağaç dikimi olması gerekiyor ki başarılı bir ağaçlandırma olsun. Aslında ağaçlandırma değil, bir ormanlaştırma çalışması yapmak.
Evet, ben o şeyi de görmüştüm orada sosyal medyada. Daha çok porsuk, daha çok tilki. Aslında sadece burada olay ağaçlandırma değil, gerçekten dediğin gibi biraz da ekosistem sağlamak burada.
Değil. Kesinlikle. Zaten ağaçlan, yani şöyle doğru zamanda, doğru yere, doğru türü dikmediğimiz sürece yapılan ağaçlandırma çalışmalarının doğaya herhangi bir katkısı yok. Tam tersine zararı var. Dolayısıyla bu üçlü önemli bizim için.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ ol.
<laughs>
<laughs> Öğrendim. Yine öğrendim. Evet, günün etkinliği fidan dikeceğiz. Yanımda Ertan var. Ertan bana neler yapmam gerektiğini anlatacak. Ben de elimden geldiği kadar umarım başarırım.
Önce bunun köklerine zarar vermeden dibindeki poşeti alacağız.
Tamam. Evet.
Kırmadan. Daha sonra bunu ortalı olacak bir şekilde. Çünkü bu büyüdüğü zaman bunun siz yani şimdi diktiniz ya, bu eğime göre büyüyecek.
Hı hı. Hı hı.
Onun için buraya böyle güzel bir şekilde koyuyoruz.
Tam ortaya mı?
Evet, tam ortaya, hani ortalı bir şekilde isterseniz toprak atabilirsiniz.
Tamam. Hı hı. Şimdi nasıl? <laughs> Allah.
Diplerine böyle yavaş yavaş toprak atacaksınız.
Oldu mu?
Evet, ittirin aşağıya siz.
Ha, tamam. Al, ettiriyorum. <laughs> Senin ellerini...
Tamam. Olsun, önemli değil. Topraktan zarar gelmez.
Tamam, süper. Sosyal mesajı da ver. <laughs> Ay şunu.
Biraz daha tabii dibine.
Allah, vallahi zormuş.
Biraz daha. Tamam. Şimdi hafif, çok fazla değil ama hafiften bu hani sağlam olsun diye ayağımızla şöyle çok hafif bastırıyoruz.
Hı. Tamam. Hı.
Buraya hem şimdi birazdan can suyu vereceğiz.
Hı hı.
Hem de daha sonrasında bu fidan büyüyene kadar yağan yağmurdan falan burada su tutar.
Tamam, bunu bu şekilde bırakabiliyoruz.
Evet.
Peki bizim diktiğimiz nedir?
Şimdi can suyu vereceğiz hadi.
Ne fidanı bu?
Delice zeytini. Ha, delice zeytini.
Delice zeytini. Aa, çok güzel.
Yani doğada aşılanmadan kendi halinde yetişen zeytin.
Delice zeytini.
Delice zeytini.
Su vereceğiz ve bitecek mi bizim işimiz burada?
Evet, can suyu. Can suyu. Sadece su değil, can suyu diyoruz.
Tamam. <laughs> Can suyu.
<laughs> Can suyu.
Can suyu değil. <laughs> Başardım. Değerli katılımcılar, kuş gözlem atölyemiz başlıyor. Çok güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik. Fidanlarımızı diktik. Artık evimize gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.